Birinci sorumuza baktığımızda diyor ki kütlenin korunumu kanunu arkadaşlarına açıklamak isteyen atanın ifadelerinden hangilerini dile getirmesi doğru olur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birinci yargımıza baktığımızda diyor ki bir kimyasal tepkimede madde yoktan var olamaz, var olan madde de yok olamaz demiş. Doğrudur. Kütlenin korunumu nedir? Girenlerin kütlesi ürünlerin kütlesine eşit olur. Kütle kaybolmaz ifadesini düşünürsek birinci yargımız doğrudur. İkinci yargımıza baktığımızda aslında bunu da açıklamış olduk. Kimyasal tepkimelerde tepkimeye giren maddelerin kütleleri toplamı ürünlerin kütleleri toplamına eşittir. İkinci ifademiz de doğrudur. Bir kimyasal tepkimede tepkime öncesindeki yani girenlerdeki toplam madde miktarı tepkime sonrasındaki yani ürünlerdeki toplam madde miktarına eşittir. Üçüncü yargımız da doğrudur. Bu durumda cevap E şıkkı yani hepsidir. İkinci sorumuza baktığımızda diyor ki hava ve kalay elementiyle yaptığı deneyler sonucunda kimyasal tepkimelerde kütlenin korunduğunu ifade eden ve modern kimyanın kurucularından sayılan bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Evet, kütlenin korunumu kanunu bulan bilim insanı Lavoisier'de, yani cevap A şıkkıdır. Üçüncü sorumuza baktığımızda diyor ki yetmiş gram X maddesi ve doksan gram Y maddesi tepkimeye girdiğinde elli gram Z maddesi ve bir miktar T maddesi oluşurken Y maddesinden kırk gram artmaktadır. Buna göre oluşan T maddesinin kütlesi kaç gramdır diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi X ve Y tepkimeye giriyor. Z ve T oluşuyor. Şimdi yetmiş gram X tepkimeye giriyormuş. Bakın doksan gram X veriliyor ama kırk gram X artıyor. Yani ne kadar giriyor? elli gramı tepkimeye giriyor. doksandan kırkı çıkarsak elli. Bir miktar T maddesi denilmiş. elli gram da Z maddesi diye şurada belirtilmiş. Burası da elli. Buraya da A gram diyelim. Evet, şunu söyleyebiliriz. Girenlerin kütleleri toplamı ürünlerin kütleleri toplamına eşit olacak. yetmiş artı elli eşittir elli artı A'dan elliler birbirini götürürse buradan A eşittir yetmiş gram sonucuna ulaşırız. Yani cevap D şıkkı olur. Dördüncü sorumuza baktığımızda diyor ki altı yüz gram A maddesinin kütleci yüzde yirmisi parçalandığında otuz gram B maddesi ve bir miktar C maddesi oluşuyor. Buna göre oluşan C maddesi kaç gramdır diye sorulmuş. Bakın A tepkimeye giriyor. B ve C oluşuyor. altı yüz gram madde varmış. Kütlece yüzde yirmisi diyor parçalandığında. Bakın altı yüzün öncelikle bir yüzde yirmisini alırsak iki sıfır attık, iki sıfır attık. altı çarpı yirmiden evet yüz yirmi gram A tepkimeye giriyor.
otuz gram B oluşuyormuş. C'de de ne kadar oluştuğunu bilmiyoruz. Onu arıyoruz. X gram dedik. Şimdi girenlerin kütlesi ürünlerin kütlesine eşit olmak zorunda. Yani yüz yirmi eşittir otuz artı X. otuzu karşıya attık. X eşittir yüz yirmi eksi otuzdan buradan X eşittir doksan sonucuna ulaşırız. Yani cevap D şıkkı olur. Beşinci sorumuza baktığımızda diyor ki kütlenin korunumu kanununu ispatlamak isteyen bir öğrenci grubunun ağzı açık kapta yukarıda verilen tepkimelerden hangilerini gerçekleştirmesi uygun olmaz? Yani burada sorunun püf noktası şurasıdır. Ağzı açık kapta bu tepkimeyi gerçekleştiriyorsanız e, gaz olanlar uçup gider. Yani şöyle düşünelim. Kabın ağzı açıksa buradan gaz açığa çıkıyorsa uçup gider. Yani birinci tepkimemizde bütün maddeler katı olduğu için burada ispatlayabilir. Ama ikinci maddemizde bakın katının bir miktarı yine katıya dönüşken bir miktar gaz açığa çıkıyor. Bu gaz açığa çıktığı için uçup gidecektir. O zaman burada kütlenin korunumunu ispatlayamazsınız. Yine üçüncü tepkimemizde bakın gaz açığa çıkıyor. Yine gaz uçup gideceği için ispatlayamayız. Yani bu durumda cevap iki ve üç. Yani D şıkkıdır. Altıncı sorumuza baktığımızda diyor ki sabit sıcakta fosfor ve flor gazları arasında kapalı bir kapta tepkimesi gerçekleşmektedir. Bu tepkimeyle ilgili çizilen grafiklerden hangileri doğrudur diye sormuş arkadaşlar. Evet, birinci grafiğimize baktığımızda diyor ki toplam atom sayısı. Evet, bu sadece bu tepkimeye özgü değil, bütün kimyasal tepkimelerde atom sayısı ve cinsi korunur. Sabittir, doğrudur. Yine bütün kimyasal tepkimelerde nedir? Toplam kütle her zaman korunur. Girenlerin kütlesi ürünlerin kütlesine eşittir. O zaman ikinci grafiğimiz de doğrudur. Üçüncü ifademize baktığımızda molekül sayısı diyor. Bakın burada bu maddelerimiz hepsi kovalent bağlı, yani ametal ve aralarındaki bağ kovalent bağdır. Kovalent bağlı maddelerde molekül diyoruz. Yani girenler kısmına baktığımızda bir, üç daha dört tane molekül varken girenler tarafında iki tane molekül var. Yani molekül sayısı azalıyor. O zaman üçüncü grafiğimiz azalan bir grafik olması lazımdı. O zaman üç yanlıştır. Bu durumda cevap bir ve iki. Yani C şıkkıdır. Yedinci sorumuza baktığımızda diyor ki kapalı bir kapta verilen tepkime gerçekleştiriliyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Birinci yargımızda diyor ki toplam kütle değişmez. Evet, bütün kimyasal tepkimelerde toplam kütle her zaman korunur. Birinci ifademiz doğrudur. İkinci ifademize baktığımızda katı kütlesi zamanla azalır demiş. Evet, bakın burada katının yine bir miktarı katıya dönüşürken bir miktarı gaza dönüşüyor. O zaman katının bir miktarı gaza dönüştüğü için katı miktarı zamanla azalır ifadesi de doğrudur.
Üçüncü yargımıza baktığımızda diyor ki sadece fiziksel bir dönüşüm gerçekleşmiştir. Bu yanlıştır. Bakın bir madde tepkimeye giriyor. Yeni maddeler oluşuyor. Burada kimyasal değişim olmuştur. Kimyasal değişimle beraber fiziksel değişim de olmuştur ama sadece fiziksel dönüşüm ya da fiziksel değişim olmamıştır. O zaman bu durumda cevap B şıkkı, yani bir ve ikidir. Sekizinci sorumuza baktığımızda diyor ki aşağıdaki kapta kırk gram magnezyum oksit katısı vardır. Kap ısıtıldığında magnezyum oksit katısı tamamen magnezyum katısı ve oksijen gazlarına parçalanmaktadır. Son durumda kaptaki katı kütlesi yirmi dört gram olduğuna göre yargılarından hangileri yanlıştır denilmiş arkadaşlar. Bakın magnezyum oksit katısını alıyormuşuz başlangıçta, ısıtıyormuşuz. Magnezyum katısı ve oksijen gazına dönüşüyormuş. Tepkimeye giren maddemiz kırk gram. Tepkime tamamlandığında katının yirmi dört gram olduğu söyleniyor. Yani şu maddemiz yirmi dört gram. O zaman kütlenin korunumuna göre bu girenler kırk gramsa ürünlerin de kırk gram olması lazım. O zaman oksijen de on altı gramdır. Şimdi birinci yargımızda diyor ki tepkime sonucunda katı kütlesi korunmuştur. Yanlıştır. kırk gram katı varken yirmi dört gram katıya dönüşüyor. Katı kütlesi azalmıştır. İkinci yargımıza baktığımızda on altı gram oksijen oluşmuştur diyor. Evet, az önce söyledik. Doğrudur. Atomların türü ve sayısı korunmuştur. Yani bu sadece bu tepkime için değil, bütün tepkimeler için atomların türü ve sayısı korunur. O zaman burada yanlış olan yalnız bir, yani cevap A şıkkıdır. Dokuzuncu sorumuza baktığımızda diyor ki kükürt trioksit bileşiğinin elde edilme tepkimesinde kırk sekizer gram kükürt ve oksijen elementlerinden on altı gram kükürtün arttığı, oksijenin ise tamamının harcandığı tespit ediliyor. Buna göre kükürt trioksit bileşiğinin kütleci yüzde kaçı kükürt elementidir denilmiş. Bakın diyor ki kırk sekizer gram alıyoruz. Oksijenin tamamen tükendiği söyleniyor. Yani kırk sekiz gramın hepsi burada. on altı gram kükürt artıyor diyor. kırk sekizden on altı çıkarsak otuz iki kalır. Yani burada otuz iki gram kükürt tepkimeye giriyor diyebiliriz. O zaman bu iki değeri toplarsak bileşiğin toplam kütlesi kaç gram olur? seksen gram. Şimdi bileşikteki kükürtün yüzdesi sorulmuş. O zaman şöyle bir denklem kurabiliriz. Bakın seksen gram bileşikte ne kadar kükürt var? otuz iki. O zaman seksen gram da otuz iki gram ise yüz gram olsaydı acaba kaç gram olurdu? Yüzde kaçtır? Buradan A eşittir yüz çarpı otuz iki bölü seksen. Evet, şuradan bir sıfır attık. Buradan da bir sıfır attık. sekiz otuz iki sadeleşti. dört katıdır. dört kere on yüzde kırk sonucuna ulaşırız. Yani cevap D şıkkı olur.
onuncu sorumuza baktığımızda diyor ki kapalı bir kapta aynı miktar oksijen ile tepkimeye giren magnezyum ve kalsiyum metallerinin kütlelerinin zamanla değişimi grafikteki gibidir. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Evet, burada magnezyum ve oksijen tepkimeye giriyor. Bileşik oluşuyor. Bir de kalsiyum ve oksijen tepkimeye giriyor. Oradan da farklı bir bileşik oluşuyor. Bakın birinci yargıda diyor ki her iki tepkimede de toplam kütle korunur. Bu sadece bu iki tepkime değil, bütün tepkimelerde nedir? Kütle korunur. Girenlerin kütlesi ürünlerin kütlesine eşittir. Birinci yargımız doğrudur. İkinci yargımıza baktığımızda magnezyum metalin oluşturduğu bileşiğin kütlesi daha azdır diyor. Bakın magnezyum ve kalsiyum aynı yerden başlıyorlar ama magnezyumun tamamı tepkimeye girmiyor. Yani o zaman bu durumda kalsiyum daha fazla tepkimeye giriyor, bitiyor. E, o zaman tepkimeye giren kalsiyum miktarı daha fazlaysa oksijenler de aynı, burada tekrar belirtelim. O zaman kalsiyum ve oksijen topladığımızda burada oluşan bileşiğin kütlesi daha fazla, burası ise daha az olacaktır. Bu ifademiz doğrudur. Son ifademize baktığımızda kalsiyum metalin oluşturduğu bileşikte oksijen elementin kütlece yüzdesi magnezyumun oluşturduğu bileşikten daha fazladır diye sorulmuş arkadaşlar. Bakın şöyle söyleyelim. Şimdi buradan bir bileşik oluşacak dedik ya, magnezyum oksit oluştu diyelim. Buradan da kalsiyum oksit oluştu. Bakın arkadaşlar şimdi ikisindeki oksijen miktarı aynı. Mesela diyelim ki şöyle olsun. on grama on gram olsun. Bu değerleri kendimiz veriyoruz. Yani bir atom kütlesi falan elimizde olmadığı için bu şekilde verebiliriz. Şimdi magnezyum ve kalsiyum için bakın magnezyumun tamamı tepkimeye girmiyor. Mesela diyelim ki buradan on gram da magnezyum tepkimeye girdi. Şimdi kalsiyumun tepkimeye giren kısmı daha fazla olduğu için mesela orası da yirmi olsun. O zaman burada bakın birinci bileşikte ona on, yani burada yüzde elliye yüzde elli olur. Yüzde olarak bakarsak çünkü burada yüzdesi diyor. Şimdi buradaysa ona yirmi. Bakın otuzda yirmi ise yüzde altmış altı nokta altı çıkar diyebilirsiniz. Ya da şunu diyebilirsiniz. Burası yüzde elliden daha fazla. Sonuçta ona on olduğunda eşittir. Burası ise yüzde elliden daha az. O zaman burada ne diyor? Kalsiyum metalin oluşturduğu bileşikte oksijen elementinin kütlece yüzdesi, evet yüzde elliden az. Magnezyum bileşiktekinden daha fazladır diyor. Hayır, burada ise yüzde elli. O zaman bu ifademiz yanlıştır. Şuradaki oran bakın şuradaki orandan daha azdır demesi lazımdır. Bu durumda cevap bir ve iki. Yani C şıkkıdır.
on birinci sorumuza baktığımızda diyor ki kimya laboratuvarında kapalı bir kapta azot ve hidrojen gazlarından verilen tepkimeye göre amonyak gazı elde eden Tuna'nın bu tepkime süresince çizdiği yukarıdaki grafiklerden hangileri doğrudur diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi birinci grafiğimizde diyor ki gaz kütlesi değişmez. Bakın giren maddeler gaz, oluşan madde gaz. O zaman girenlerin kütlesi ürünlerin kütlesine eşit olacağı için gazın kütlesi değişmeyecektir. Hepsi gaz olduğu için. Birinci ifademiz doğrudur. İkinci yargımıza, yani ikinci grafiğimize baktığımızda molekül sayısı denilmiş. Öncelikle bunlar tamam ametal, ametaller arasında kovalent bağlı bileşik oluşur ve bunlara molekül diyoruz. Bakın girenler kısmında bir, üç daha dört molekül varken ürünler kısmında iki molekül var. Molekül sayısı azalmış. O zaman ikinci grafiğimiz yine doğrudur. Toplam kütle denilmiş. Toplam kütle zaten bütün tepkimelerde korunan bir özelliktir. Üçüncü ifademiz de doğrudur. O zaman bu durumda cevap E şıkkı, yani hepsidir.